Kıbleye getir.
Babayı tut.
Kafası kıble
Kuyruğunu tut, kuyruğunu tut.
Vekalet vermeyen Yusuf abi.
Kafası kıble kıble.
Yusuf abi.
Ha.
Vekalet vermeyen var mı abi?
Tamam.
Vekaleti vermeyen var mı?
Tespih getir.
La
İlahe illallah Allahu Ekber.
Burayı kesin.
Kabası büyüdü.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Kıbleye bir döndürün de.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Kaçırma, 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 kaçırma.
Aha, kafasını tut,
Eke tut,
Kaçırma, tut, tut,
kafasını.
kuyruğuna tut, kuyruğuna tut.
tut. Kaçmasın.
Kuyruğuna tut.
Tut, tut.
Tut sıkı. Oo.
Allah! Bana bana gel baba. Bana gel bana.
Kanını göremedim.
Oh, oh.
Aha.
Ana.
Ana.
Ana. Ya parmağını al. Dur.
Kanı nerede onun?
Devlet.
Elimi kestim diyor, elimi.
Ana.
Allah kabul etsin Salih abi.
Ana.
Allah niyetimizi kabul etsin kardeşim.
Amin. Amin.
Gençler Köksal abi aldı.
Niyet, niyet verelim, niyet.
Halı sahamasına gidiyor kaldı oğlum adam.
Sen de aşağıya Hem geliyor.
Benim mantırımı helal miymiş o?
Dur.